Derseniz 1500 yeteri kazanmış mısınız onu öğrenelim. Evet B. Mehmet Ali Atıf bir doğru cevap. Boy, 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 evet Recep Bey 1500 YTL oldu. Oldukça boy. hızlı ilerliyoruz son iki soruda. Allah razı olsun. Geçen haftadan bu yana oldukça çalıştınız demek ki. Çalıştım. Bu arada sana şunu söylemek isterim. Geçen hafta bana verdiğin çeki bankaya götürdüm. Çek karşılıksız çıktı. E o çek geçersizdi çünkü ben imzalamadım. Ben senin imzanı taklit ettim. Bankaya götürdüm. Konan Bey beş para etmez adamdır. Ona güvenmeyin dediler. Onun imzaladığı çekimizi demeyiz dediler. Ben de arkasını mafyaya yazdırdım. E tabi geçersiz olduğu için benim imza artık, olduğunca... Artık güzel günlerini güzel geçirmeye bak. Yakında sen de gidersin. Recep <laughs> Bey. Evet, evet. buradaki sorumuza isterseniz geçelim. Adama azabını bozma. Ağrı Kompleksliyim. Yonca komiyesiyim. İsterseniz ben gideyim siz tek başınıza yerine. Yani. tane testimon var. <laughs> 670 tane frenzim var. 74 tane mesaj requestim var. Adamın asabını bozma. Barış Barış. Sor <laughs> bakalım. Evet soru geliyor. Biranın alkol derecesi... Beş. Kaçtır? Beş. Işıkları okumamı... İlerle artık. Tamam 5 diyor Recep Bey. 5'i işaretliyoruz. Hayır işaretleme. Son kararınız değil mi? Son kararım da ben C'ye 5 istiyorum. C diyorum. Ama 5 B şıkkında. Ben C'ye 5 diyorum. O yüzden şıkları okuyayım mı diye sordum ama. 5 hangi şıkta? D şıkkında. Onu C'ye al. Ben alamıyorum çünkü bilgisayarda. Bilgisayar bu B ye B ye insan hükmetmez mi? Bunlar önceden... Babasına uzan... göre mi alıyor bilgisayar? Tamam biz C diyelim ama de beş ışık vermeden söyledim dikkatini çekerse. Evet hemen söyledim. Şimdi onu tamam. C ışıkına oturtmayı tercih ederim. Tamam yapabiliyor muyuz öyle bir şey? Evet. Peki hemen değiştirelim. Oluyor mu? Evet şu anda yeri değiştiriyor. Allah razı olsun. 5 C ışıkını alıp yapabiliyorsun. evet. ilk defa öğreniyorum bunu. C5 dedi Recep Bey bakalım. Evet. Doğru muymuş? Doğru doğru. Her gün içiyorum. C5 doğru cevap. Doğru biliyorum. Alkışlamayın. Alkışlamayın. Zor soru değil alkış. Recep Bey çok hızlısınız. 6000 YTL oldu ödül. Böyle sorular sorma. Garip garip sorular soruyorsun. Benim hesabımı bozuyorsun. Ben artık bundan sonra yarışmanın bu evresinden sonra kendi sorumu kendim yazarım. Böyle bir şey bizim formatımızda yok. Bence var. Ki... Bence var. Bilgisayarda hangisi yaz. varsa onu. Yaz. Boru sesi, ki, yaz. Sarış nidası, nara, yaz. Avuç içi, aya, yaz. Ama bunlar... Eski dilde ayak, ha, yaz. Zaten bunlar... Resimdeki sanatçı, sorular. İzzet Altın şey yaz. Galiba çok bulmaca çözdünüz bu bir hafta içinde. Evet. Sıradaki soruyu okuyorum. 10.000 YSL YTL için Hadi bakalım. geliyor soru. Buyursunlar. Aşağıdakilerden hangisi Kafka'nın sevgilisinin adıdır? Evet, güzel soru. A. vonaliza Lisa B. Katya C. Milena D. Selena Ne diyeyim? A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim, ne diyeyim? Çeneni kaşıdığına göre ben C. Milena diyorum. Hayır, benim hareketlerim size bir ipucu verme. Kolunu bağladıysan dayı, o zaman D diyorum, kolunu bağladıysan. Hayır, ben herhangi yani bir, bir hareket yapmıyorum Sen çeneni kaşıyınca D, kolumu bağlayınca D demedim mi? Tabii ki öyle bir şey söylemedim. Benim size yardımcı olmam mümkün değil. Böyle mal gibi oturunca daha demedin mi? A diyorum. Emin misiniz? C diyorum. Benim jokerim var mı? Maalesef 3 joker hakkınızda kullandığınız için jokeriniz kalmadı. Bir joker versene. Böyle bir şey yapmam mümkün değil tabii ki. Sor bakalım yönetmene. Belki yapar. Ben yarışmanın formatını Anladım. biliyorum. Anladım, sen sor? Ee, böyle bir şey yapmamız Mümkün mü? Yapalım ne olur. He, duyamadım ötekini çünkü. Yapın diyor. E, evet. E, Remzi Bey'in konuşmaları tam olarak anlaşılamadığı için bir telefon hakkı daha sunulacak size. Pala Remzi'den mi bahsediyorsunuz? Evet. Ha, Pala Remzi anlaşılamadı evet. Anlaşılamadığı için. Anlayamadım. Yoksa formatımızda böyle bir şey yok. Evet bu sefer kimi arıyoruz? Pala Remzi. Pala Remzi Kermez. Ama onu aradınız ve onun Konukları Joker benim değil mi? Joker benim değil mi? Tabi, sizin ama hiçbir İstediğimi var? ararım, konuşma. <laughs> ara palayı. Peki, o zaman Remzi Bey'i tekrar arıyoruz. Cepten ara, sen cepten ara. Ee, yanımda maalesef cep telefonu yok, biz... Gitar aerodiksyon... cebini, al cebini. Cebinden ara, ayıp olur adam Arkadaşlar, arasında. bir cep telefonu... Adama ayıp olur ikinci defa. Evden bekleyecek Konan arar diye. Ara cepten. Kadın açarsa kapat. Rus açarsa kapat. Peki, seyircilerimiz nasıl duyacaklar ee... Ensuryal. Koyotay böyle. Eee... Teknoloji bu canım. Alo? Alo? Remzi Bey iyi akşamlar. Ben e, Konan ben. Aşık. Remzi e, Bey kim 500 bin istemez ki yarışmasından arıyoruz. E, Recep am… Bey hala yarışmakta. Kayınbiraderiniz. Ve e, bir soruda tekrar takıldı. E, 10.000 ytl kazanacak bu soruyu bilirse ee evet Recep bey size soruyu soracak Alo. alo demci duyuyor musun beni <laughs> Hiçbir şey anlamıyorum dediğinden <laughs> anlaşılır konuş tane tane konuş geçen sene evvel de jokerimi böyle yedin ooo ooo dinle senin yakının olduğun konu Kafka, ee, iyi dinle! Kafka. Kafka'dan soruyor, Kafka, senin bildiğin Kafka. konu diyorum, iyi dinle! Hiçbir şey anlamıyorum gene! Ee. Aşağıdakilerden hangisi Kafka'nın sevgilisinin adıdır? Iııııııı! Ee. Mona Lisa! Ee. B Katya! Ee. C Milena! D Selena! Iııııı! Alasın falasın! Alasın üsset! Veronica! Senin Ver birlikte olduğunu sormuyorum! Kafka'nın sevgilisini soruyorum. Veronica, Veronica. Milena. Milena mı diyorsun? Ee, Milena diyorum. ne hem ölüyorum Milena diyorsun. Milena mı diyorsun? Hadi da Tamam ben senin canına kurban, hadi. Evet, süreniz bitti, telefon bağlı. Dur bir dakika, kapatma, kapatmadan bir şey söyleyeceğim. Alo. <laughs> Akşam ne yapıyorsun lan? <laughs> he, bize gelsin he. Bu Conan Aşık var ya, o da gelecek. Ondan beraber alem yapalım. Ben geleceğimi söylemedim size. Konuşma bana Ona naşif gelecek. E, manken gelecek iki tane de. Eee... Halime'ye söylemeyin. Halime'yi yollayın. Ee... Recep Bey, Soruya bir. Tamam. Hadi kendine iyi bak. Salih abiler Reci'de. <laughs> reci'de oturuyorlar. Hadi yapıyorum. Gelecek onlar da hadi. Hadi çok konuşma kapat. Ben seni ararım sana. Hadi kapat işim var Yarışmadayım kapat. Evet hadi kapat cevaplayayım da şunu çıkayım gideyim. Zaten on çalacak haftaya kalacağız. Tamam hadi bay. Al arkadaşım. Evet. Bir kararı vardınız mı? C Milan'a diyorum. Emin misiniz? Eminim. Son, Son kararınız var. mı? Değil. A gong çaldı. Evet. Yarışmamız haftaya aynı kaldığı yerden devam edecek yine Recep Bey ile yarışacağız.